Türkiye'nin merkezi yönetim bütçe gelirinin Mart'ta iki yüz seksen altı milyar sekiz yüz yirmi bir milyon lira, giderleri üç yüz otuz dört milyar kırk dört milyon lira oldu. Merkezi yönetim bütçe Mart'ta kırk yedi milyar iki yüz yirmi üç milyon lira açık verdi. Hazine ve Maliye Bakanlığı Mart ayına ilişkin bütçe uygulama sonuçları açıkladı. Buna göre Mart'ta bütçe gelirleri geçen yıla ay ayına kıyasla yüzde seksen üç virgül dokuz artarak iki yüz seksen altı milyar sekiz yüz yirmi bir milyon liraya çıkarken bütçe giderleri yüzde kırk sekiz virgül beş artışla üç yüz otuz dört milyar kırk dört milyon liraya ulaştı. Ocak-Mart döneminde ise bütçe gelirleri geçen yıla aynı dönemle kıyasla otuz bir virgül dokuz yükselterek yedi yüz doksan dört milyar yedi yüz yirmi sekiz milyon liraya, bütçe giderleri yüzde seksen iki virgül yedi artarak bir milyon kırk dört milyar yedi yüz elli üç milyon liraya çıktı. Böylece merkezi yönetim bütçesi Mart'ta kırk yedi milyar iki yüz yirmi üç milyon lira, Ocak-Mart döneminde ise iki yüz elli milyar yirmi beş milyon lira açık verdi. Geçen yıl Mart'ta kırk iki milyar otuz dört milyon lira, bu yılın aynı ayında iki milyar yüz kırk sekiz milyon lira faiz dışı açık verdi. Faiz hariç bütçe giderleri geçen yılda ayı ayına göre yüzde kırk beş virgül dokuz artarak iki yüz seksen sekiz milyar dokuz yüz altmış dokuz milyon liraya yükseldi. Faiz hariç giderlerin bütçe ödeneklerine göre gerçekleşme oranı ise iki bin yirmi ikinin ayı ayına yüzde yedi virgül dokuz iken geçen ay yüzde yedi virgül dört olarak hesaplandı. Mart'ta personel giderleri geçen yıl ayı ayına yüzde yüz on bir virgül bir artarak seksen altı milyar altı yüz seksen üç milyon lira olurken personel giderleri için bütçede öngörülen dokuz yüz elli iki milyar üç yüz sekiz milyon lira ödeneğin yüzde dokuz nokta biri kullanıldı. Sosyal güvenlik kurumlarına devlet primleri giderleri Mart'ta geçen yıl aynı döneme göre yüzde yüz bir virgül bir artışla on üç milyar yedi yüz altmış yedi milyon liraya yükseldi ve bütçede öngörülen yüz elli milyar üç yüz doksan iki milyon lira ödeneğin yüzde dokuz virgül ikisi kullanılmış oldu. Söz konusu dönem mal ve hizmet alım giderleri için bütçede öngörülen üç yüz on sekiz milyar altı yüz seksen beş milyon lira ödeneğin yüzde sekiz virgül sekizi harcandı. Mart'ta yüzde yüz üç virgül dört artışla yirmi sekiz milyar yüz kırk milyon lira mal ve hizmet alım giderleri gerçekleşti. Cari transferler Mart'ta geçen yılın ayı ayına yüzde kırk beş virgül dört artarak yüz yirmi dört milyar altı yüz doksan dört milyon lira oldu. Bütçede öngörülen bir trilyon altı yüz seksen bir milyar dokuz yüz doksan yedi milyon lira ödeneğin yüzde yedi virgül dördü kullanıldı. Mart'ta yirmi bir milyar altı yüz seksen iki milyon lira sermaye giderleri yapılırken sermaye transferi sekiz milyar beş yüz seksen altı milyon lira olarak gerçekleşti. Borç verme giderleri ise beş milyar dört yüz on yedi milyon lira oldu. Faiz giderleri geçen yıl ayı ayına yüzde altmış yedi virgül üç artarak kırk beş milyar yetmiş beş milyon lira olarak kayıtlara geçti.